Elde eden dedi. Hani yine aynı manayı 33 pencerede hemen baş kısmında bir mukaddeme vardır. Üstadımız orada diyor ki Cenab-ı Hak her insana bir telefon ve bir pencere açmış. Oradan Cenab-ı Hakk'ın diyor esma ve sıfatının makamatı gözüküyor. O telefonla direkt Allah'la irtibat var. Cenab-ı Hak herkesin kalbine ne koymuş? Telefon. Hani bu Amerika ile Rusya'nın arasında bir kırmızı telefon, kırmızı hat varmış. Yani Amerika başkanı açıyor, direkt Rus. Arada başka bir şey yok. Cenab-ı Hak her bir kuluyla kendi arasına ne koymuş? Kırmızı telefon. Direkt hat. Açıyorsun. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hangi bir kul Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi derse Cenab-ı Hak buyur, iste kulum der diyor. Başka derse hangi bir kul Ya Erhamer Rahimin derse Cenab-ı Hak buyur, iste der diyor. Hani böyle ofluların öyle bir özelliği var ya, işte Trabzon demezler. Nerelisin? Ofluyum, nerelisin? Ofluyum. Bir gün biri demiş ya, ya bu of nereye bağlı? Demiş doğrudan doğruya Allah'a bağlı. Başka şey yok yani. Hepimiz ofluyuz. Direkt nereye bağlıyız? Direkt Allah'a bağlıyız. Yani daraldın mı? Bunaldın mı? Sıkıldın mı? Ya Erhamer Rahimin. Çıktın mı huzura? Allah mücib diyor değil mi? Allah Allah. İstecib leküm diyor değil mi? Nasıldı? Kâle rabbükümüd'ûni estecib leküm. Dua edin cevap vereyim diyor. Yani hiçbir dua cevapsız değil yani. Direkt hat bağlı. Evet, yoruldunuz mu? Bir hareketler var. Doldu mu vaktimiz? Var mı? Bir daha okuyalım. İmanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanaatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde. Her yerde. Şimdi belki inşallah ayıp kaçmaz inşallah. Şimdi her yerde deyince, hani bizim genellikle dershanelerin, tuvaletlerin kapılarının arkasında böyle bir levha olur. Tuvalet adabı diye. Orada yazar, tuvalette uhrevi meseleleri düşünmeyin diye bir madde vardır. Şimdi yani tabii kusura bakmayın, ben misafir oldum, mecbur dinleyeceğiz artık yani. Şimdi tuvalete git, her yerde deyince en absürt yer orası yani, tuvalet. Tuvalette Allah'a dua edilir mi? Kabız oldum. Çıkmıyor. Ikınıyorum, Diyor, yok. Ya Rab, koşun. Oo. Her yerde. Şimdi bunu hemen kendimi temize çıkarmak için bir şey anlatayım. Böyle Osmanlı sultanlarından 3. Mustafa böyle zamanında Laleli Baba diye bir zat-ı muhterem varmış, veli bir zat. Arada bir o gelir, vaaz eder, sohbet eder, nasihat edermiş padişaha. Bir gün padişahına soru sormuş ki, demiş ki Baba Hazretleri, Allah'ın en büyük nimeti hangisidir? Demiş ki evladım yediğini içtiğini çıkarabilmendir. Padişahın ağrına gitmiş ya, bu kadar nimet varken. Defi haceti söyledi diye padişahın biraz morali bozulmuş yani. Başka bir şey yok mu? Yüzünü böyle buruşturunca o zat kırılmış, kalkmış çıkmış. O günden sonra padişah tuvalete çıkamaz hale gelmiş. Davul gibi olmuş, şişmiş, çıkmıyor. Hekimler gelmiş, ilaç yapıyor, içiyor, onlar da kalıyor. Maşallah! Patladı patlayacak. Veziri demiş ki efendim Laleli Baba'yı çağıralım, bir dua etsin. Aman demiş, çağır. Gelmiş, demiş ki hünkârım, ben Allah'ın izniyle sizin şifanıza vesile olurum. Ama bir şartım var. Nedir? Saltanatını bana vereceksin demiş. Önce bir ya falan içeriden bir tazyik gelince aman aman demiş. Senin olsun. Demiş bir bardak su verin, vermişler. Bismillahirrahmanirrahim. İç sultanım demiş. İçiyor. Doğru tuvalete. Birazdan böyle ferahlamış vaziyette gelmiş, demiş saltanatı verdin mi? Demiş ki saltanat senin olsun. Demiş ya ben saltanat için söylemedim onu. Gözümde yok. Bir bardak suya giden saltanatı ben ne yapayım? Ama o def-i hacetin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlayasın diye yaptım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her tuvaletten def-i hacetten sonra Elhamdülillahillezî ezhebe annil eza ve afani. Beni eziyetten kurtarıp bana afiyet veren Allah'a hamdolsun diye şükrediyor. Peygamber Efendimiz hiçbir nimeti atlamamış. Her bir nimetin neyini vermiş? Hakkını, şükrünü, hamdini yerine getirmiş.